Got 'em running scared. I'm the big bad wolf. So I only say shit, but I'm still getting got so many hundreds that I can't get it to fold. And I only speaking facts, it's the truth that's being told. Yeah. Got 'em running scared, I'm the big bad wolf. Who I never see the silver.
Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, muhteşemim bugün. Şu an takipçimizi almaya gidiyorum. Neden derseniz zaten videonun başında görmüşsünüzdür. Geçenlerde yaklaşık bir dört beş ay önce Enduro Motors'a gittiğimizde Ömer hocamızdan bir e, takipçiyi buraya getirme sözü almıştık. O yüzden bir çekiliş gerçekleştirmek istedik. Onun sonucunda da bir kardeşimiz çıktı. Ee, şimdi onu almaya gidiyorum. <clears throat> Onu aldıktan sonrasında Oğuzhan abi ve e, benim enişte var. Bilenler bilir. <laughs> Espinarlı enişte. Onunla buluşmaya gideceğiz. Ne oluyor ya? Otobanda buluşup yolumuza devam edeceğiz. Yaklaşık bir elli dakikalık bir yolumuz var. Karşıda Çekmeköy'e gideceğiz. E, trafik yoğunluğu normal. Acele etmeyeceğiz zaten. Artçımız da olacağı için dikkatli bir şekilde yavaş yavaş gitmeyi düşünüyoruz. Aha geliyor. Abi çocukta bir boy var. Ya harbiden maşallah yani. Kardeşim hoş geldin. İyi, seni sormalı. Kafayı sağlam vurma, sert vurma. <laughs> Evet, Oğuzhan abim de geldi, gidiyoruz. <laughs> Ne haber abi? İyi Allah'a şükür. Enişte şimdi abi orada bekliyor.
Tamam.
Geliyor yani oraya doğru. Ben konumu açayım.
Tamam.
Beraber yine ineriz. Hatırlıyor musun yeri? Sen hatırlıyor musun? Ben de hatırlamıyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu an Enduro Motors'a geldik. Motorlar canavar gibi, her yer rengarenk. Biraz sonra hazırlanıp çıkacağız. Ondan sonrasında izlemede kalın.
Şekil oldun ha, harbiden şekil oldun bak.
Dener misin sana zahmet?
Adam canavar oldu abi.
Tamamsın, tamamsın. Kask.
Tamam, ben de. Benim kask aşağıda abi.
Var mı?
Aha, diğeri. Direkt getirdim abi.
Yok. Tamam. Getirmene gerek yok abi ya.
Yo hayır, burada kalacak abi. Ben geçenkini kırdım ya. <laughs> Ben geçenkini kırdım ki yeni getirdim.
Ha, öyle mi? Bakalım.
Şunları çıkaracağız mı ya ben?
Abi şey e, kamera aparatı.
Niye böyle dönmüş?
Olan mı?
Evet abi, Emre kardeşimi getirdik.
Şu var.
Emre kardeşim selam ver.
Merhaba
O yüzden fren kullanımı, işte oturma pozisyonum, debriyaj kullanımım çok farklı. O yüzden küçük bir hatırlatma yapayım. İlk önce bu motorlarda en önemli kurallardan biri, motora binerken ayaklığımı, standımı kapatıyorum, tamam mı? Açıkken binmiyoruz. Hızlıca adımımı attım, motora bindim. Yüksek olduğu için ayaklık açıkken binersek motor amortisör çöker, bizi bu tarafa doğru devirir. O yüzden ayaklığı kapatmadan binmiyoruz. Oturma pozisyonum aşağı yukarı bir yumruk kalacak şekilde sele bitiminden kendime, e, bunlar düşük devir ve yüksek vites kullanılır. Özellikle kalkış iki, sonrasında üç, dört, beş, altı diye yukarı doğru çıkabiliriz. Özellikle yürüme hızından biraz hızlandığımız anda üçüncü vites, dördüncü vites, beşinci vites yukarı doğru çıkabiliriz, tamam mı? İnerken de tekrar iniyorum, ayaklığımı ondan sonra açıyorum. Hepsi bu kadar. Burada start stop tuşlarımız burada zaten. Kırmızı olan stop, alttaki siyah olan start tuşu. İki zamanlı motorlar olduğu için birazcık çalıştırırken gaz vermek ister şöyle. Tamam mı? Çalıştırırken bunu yapıyoruz. Bunun vitesi hep yukarı.
Hocam bu? Aa.
bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir boş.
Allah Allah.
Ha.
<laughs> He.
Şunu çantana atayım mı?
Hayır, o kalacak orada. Arkana koy.
Ben yanıma yapayım.
Bunda birde, birde kalk, tamam mı?
Tamam tamam.
Sonra iki, üç devam et.
Tamam hocam. Abi ben ufağı aldım. Normalde üç e, motor çıkılıyormuş. Dördüncü motor olmadığı için. Bana bu daha iyi geldi ya. Hocam çevirme var mı ormanda? <laughs>
Bir de basıyorsun değil mi?
He? Evet.
İki, altı, iki.
Buradan mı gene?
Başka var mı? Ha, o.
Var var, Oğuzhan abi var. Bizi çevirmesinler ormanda. <laughs> Enişte hazır mıyız? <laughs> Evet arkadaşlar, eğlence başlasın. Size iyi seyirler. Size iyi eğlenceler diyelim.
Bas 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 bas. Aha. Bas bas dedik, biz kaldık burada. Bas. Abi bütün aksilikler hep hep benim başıma geliyor bütün aksilikler ya. Evet bas bas. Sıkıntı yok, düzeltirsin, sıkıntı yok. Ver gazı, ver kaldır. Dur bekle. Lan kayıyor bu da. Bekle dur. Heh. Hadi bakalım. Hadi. Tamam mısın?
Tekere benziyor mu tekere?
Ah.
Eee, tekerciler.
Ben şunu arkaya alayım ya. Haydi. Mehmet Selim'e selam olsun buradan. <laughs> Mehmet Selim sana selam gönderdim, düşmeyeyim şimdi. <laughs>
Neredesin ya?
Abi abi reis veriyor ya.
Var var.
Abi <laughs> hepsi, hepsi kaldı yok işte. Arkadaşlar kesinlikle ve şiddetle tavsiye ediyorum yani. Gelin abi. Emre! Nasıl, güzel mi? Güzel mi? Hadi hadi devam et. Aha abi gene oldu ya. Bas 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 bas. Aha. Emre ha, alnımın çatına çamur çarptı böyle, geldi kocaman. Dur Ozan abi, dur dur. Oo. <laughs> Hoca uçuyor ya. Ömer hocam fena ya. <laughs> Enişte. <laughs> Ya. <laughs> Aa. Aa ben şuradan geçeyim. Aa. Lan. Lan lan lan. Abi ya. <laughs> Dostlarım benim canavarım bu. Ufak ama muhteşem bir motor. yüz altmış C C efsane gidiyor. Anlatamam yani size. Anlatılmaz yaşanır. Arkadaşlar bu gibi etkinlikleri sürekli yapmayı düşünüyoruz. Ee, gördüğünüz gibi zaten e, takipçimiz çekilişten çıktı, getirdik. Yani onun da en sonunda e, düşüncelerini alacağız. Zaten e, beğen, beğenmiştir yani. <laughs> Beğenmemek gibi durum yok. Muhteşem çünkü. Anlatılmaz yaşanır yani. O yüzden hepinizi bekliyoruz buraya.
Aa, bizim takipçimiz olunca böyle oluyor işte. Hop! Köpeği de açayım da gözüme toz toprak gelmesin.